You can feel a vibration in Orkney.
Herkese merhaba.
Low rumble, it takes over the whole island.
Yeni bir film incelemesiyle karşınızdayım. Bu kez gerçekten ilginç, belki de çok az kişinin duyduğu ama mutlaka izlemeniz gereken bir filmden bahsedeceğiz.
Every part of the body. But there is only so much height the wave can sustain before it comes crashing down.
The Outrun. Bağımlılıkla mücadelenin derin sularında dolaşırken doğanın iyileştirici gücünü hissettiren bir yapım. The Outrun. Nora Fingscheidt'in yönetmenliğinde çekilen bu etkileyici film, Saoirse Ronan'ın büyüleyici performansıyla izleyiciyi adeta ekrana mıhlıyor.
The urge to drink can come out of nowhere. You think you're doing well.
Greta Gerwig'in Lady Bird ve Little Women gibi başyapıtlarındaki rolleriyle hafızalara kazınan Ronan, bu kez çok daha karanlık ve çetin bir yolculuğun baş kahramanı.
Suddenly you want nothing more than a drink. How does London compare to Pappy? A bit more going on, I guess.
Ronan'ın hayat verdiği Rona, Londra'nın hızlı temposunda kaybolmuş, bağımlılık girdabında her şeyini yitirmiş genç bir kadın.
So how long do you think you'll stay here? I have a life that I have to get back to. She offered to put me into her prayers.
Film, karakterin rehabilitasyon sonrası köklerine, İskoçya'nın kuzeyindeki Orkney adalarına dönüşüyle başlıyor.
I'm scared. I miss it. I miss how good it made me feel.
Rona, burada ailesiyle yeniden bağ kurmaya çalışırken geçmişiyle yüzleşiyor. Ancak ada hayatının dinginliği bile onun içindeki fırtınayı dindiremiyor. Kurtuluş arayışı onu Papa Westray adasına, insanlardan uzak ve doğayla iç içe bir yaşama sürüklüyor.
sixty-three days.
Filmin merkezinde yalnızca bağımlılık değil, insanın kendisiyle ve çevresiyle yeniden bağ kurma çabası var.
My body is a continent.
Doğanın vahşi güzelliği, hikayenin bir arka planı olmaktan öteye geçiyor.
My breath pushes the clouds across the sky,
Adeta bir karakter haline geliyor.
and the waves roll into the shore in time with my beating heart.
Uçsuz bucaksız Orkney manzaraları, denizin hırçın sesi ve rüzgarın keskinliği, izleyiciyi filmin içine çeken bir atmosfer yaratıyor. Nora Fingscheidt, bu doğal unsurları ustalıkla kullanarak hikayeye derinlik katıyor.
Sorry.
Saoirse Ronan, Rona karakterinin öfke, çaresizlik ve kendini bulma arasındaki inişli çıkışlı yolculuğunu olağanüstü bir gerçekçilikle yansıtıyor.
The urge to drink can come out of nowhere. You think you're doing well. Suddenly you want nothing more than a drink.
Özellikle tek başına olduğu sahnelerde hem doğanın gücü hem de Ronan'ın oyunculuğu birleşerek unutulmaz bir etki yaratıyor.
How does London compare to Pappy?
Film, alkolizm gibi sıkça klişelere düşen bir temayı sade ama sarsıcı bir şekilde ele alarak farkını ortaya koyuyor.
A bit more going on, I guess. So how long do you think you'll stay here? I have a life that I have to get back to.
The Outrun yalnızca bir bağımlılık hikayesi değil, iyileşmenin zorlu ama mümkün olduğunu hatırlatan bir insanlık hikayesi.
She offered to put me into her prayers. I'm scared. I miss it. I miss how good it made me feel.
Doğanın sert rüzgarlarında kendini yeniden inşa eden bir kadının yolculuğunu izlemek hem düşündürücü hem de ilham verici. Saoirse Ronan'ın kariyerindeki en güçlü performanslarından birine tanıklık etmek ve Fingscheidt'in çarpıcı anlatımıyla doğanın gücünü hissetmek isteyenler için The Outrun, kaçırılmaması gereken bir yapım. Bu hafta sinema listenizde mutlaka yer açın.
Body is a continent. My breath clouds.
Unutulmaz bir deneyime hazır olun. Bir sonraki film incelemesinde görüşmek üzere. Yeni hikayelerde buluşmak için kanala abone olmayı unutmayın.
The waves roll into the shore in time.
Görüşmek üzere.
With my beating heart.